Herkese merhaba, ben Arhan Selim. Size kısaca Lex mevzuat programını tanıtmaya çalışacağım. Justitia Lex büyük bir projeler ailesinde yer alan projelerden birisi. Lex en basitinden bir mali mevzuat programı. Benim tarafımdan Sharp'la yazıldı. Proje masa üstünde çalışıyor. Kullanımı basit. Bu gördüğünüz giriş ekranı. Sol tarafa mali alanda en çok kullandığımız mevzuatları sıraladım. Bunlardan herhangi birine tıkladığınız zaman alttaki butonlar aktive oluyor. Bu butonlarla ilgili kanunun alt mevzuatına erişiyorsunuz. Bir de diğer kanunlar sekmemiz var. Bu sekmeden de programa ekli diğer mevzuat içeriğine erişim sağlayabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde butonlar mevzuata göre aktive oluyor. Buton aktivasyonu şu şekilde: eğer tıkladığınız başlıkta ilgili alt mevzuat içeriği varsa ilgili buton aktif hale geliyor. Yoksa pasif kalıyor. Orta kısımdan tıkladığınız başlıktaki alt mevzuatın içeriğini ve sayısını da görebiliyorsunuz. Butonlara tıkladığınızda bu şekilde bir mevzuat penceresi açılıyor. Bu pencerede 3 bölmemiz var. Görüntüleme, içerik ve ilgili mevzuat bölmeleri. İçerik penceresinde tıkladığınız başlıklar görüntüleme penceresinde ilgili tab alanında gösteriliyor. Bu üzerine tıkladığım başlıklar içerik penceresinde yer aldığından sağ tarafta maddeler sekmesinden içeriğini görüntülüyoruz. Bu şekilde tuşları kullanarak da içerik penceresi içerisinde mevzuat seçimi yapabiliyorsunuz. Bu bölme ise içerik penceresinde seçtiğiniz madde ile ilgili alt mevzuatı gösteriyor. Alt mevzuat ilgili mevzuat sekmesinden açıldığından birinci sekmede içerik penceresinde tıkladığınız maddeyi görüntülemeye devam edebiliyorsunuz. Yani kaybolmuyor. Bunlar geçici görüntüleme için ama isterseniz içerik bölmesi veya ilgili mevzuat bölmesinde herhangi bir başlığa çift tıklayarak bunu yeni bir sekmede açabilirsiniz. Bakın sağ üst köşede çift tıkladığımız ilgili mevzuat içeriği ayrı sekmelerde açıldı. Birkaç tane de içerik penceresinden açalım. Yine çift tıklıyorum. Açıldıkça bu şekilde sağa doğru dizilecektir. Üzerine fare ile geldiğinizde açılan içeriğin başlığı tooltip şeklinde gösterilir. Bakalım vergi sorumlusu ile ilgili ne kadar özelge varmış. Bayağı bir özelge varmış. Bu bölmelerin görevlerine anlaşıldığını tahmin ediyorum. Arama özelliğini anlatmadan önce dilerseniz şu sekmeleri kapatalım. Çarpı işaretine basarak sekmeleri kapatabiliyorsunuz. İçerik bölmesinin üzerindeki arama sekmesinden içerik bölmesindeki mevzuat içerisinde arama yapabiliyorsunuz. Madde başlığında veya içeriğinde veya her ikisinde birden arama yapabilirsiniz. Sadece başlıkta aramıştık amortisman kelimesini. Şimdi bir de sadece içerikte arayalım. Daha fazla sonuç döndü haliyle. Dönen sonuçlara tıklarsanız aradığınız kelimelerin görüntüleme penceresinde parladığını göreceksiniz. Aynı şekilde içerik bölmesine tıklayarak veya tuşları kullanarak arama sonuçlarını görüntüleyebiliyorsunuz. Çift tıklayarak isterseniz bunları da sekmelere taşıyabilirsiniz. Şimdi bir de başlık ve içerikte arama yapalım. Doğal olarak daha fazla sonuç döndürdük. İkinci butonun yardımıyla aradığınız sözcüğü bir kelimenin başında, ortasında veya sonunda arayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi son buton, daha doğrusu drop down aktif değil. Onu aktif etmek için birden fazla kelime aramamız gerekli. Bu butonla da birden fazla kelimeden herhangi birini ya da bitişik olmadan her birini veya kelimeleri yazıldığı şekliyle İçeren mevzuatları arayabiliyorsunuz. Yazdığımız gibi gelsin. Amortisman kayıtları ifadesini aynen içeren madde ve başlık içeriklerine ulaştık. İkisini de içersin ama yan yana olmasın, gerek yok diyelim. Bakın bir tane daha geldi. Amortisman ve kayıtları ifadesi ayrı paragraflarda burada. Diğer seçeneği anlatmaya gerek yok bence. Bir de görüntüleme penceresi içi aramayı anlatalım. Görüntüleme penceresi içinde iki ayrı arama fonksiyonu eş zamanlı olarak kullanılabilir. Küçük büyüteçle açtığım bu arama aracına ne yazarsanız görüntüleme penceresinde aranıp farklı bir renkte gösterilir. Büyük büyüteçle de farklı bir kelimeyi aynı anda arayabilirsiniz. Bu da aradığınız kelimeleri renklendirerek sizlere gösteriyor. Küçük büyüteç aktifse başka renk kullanıyor elbette. Arama alanlarındaki yön tuşları görüntüleme bölmesindeki bulunan sonuçlar arasında gezinmenizi sağlar. Bu tuşla içeriği bir bütün olarak kopyalayabiliyorsunuz. İsterseniz içeriği yazdırabilirsiniz. Aslında bir de PDF olarak kaydetme özelliğimiz var. Bu tuşlar font büyüklüğü için kademeli olarak ya da bu şekilde yazı fontunu büyütüp küçültebiliyorsunuz. Bu özelliği mevzuat okumaktan gözleri yorulan kullanıcılara faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi biz burada bir alt mevzuat içerisinde arama yapabiliyoruz. Yani vergi usul mevzuatı altında kanun maddelerinde arama yapabildik. Bir başlıktaki tüm alt mevzuat içerisinde arama yapabilmek için ana ekrandan ayrıntılı arama penceresini açıyorsunuz. Buradan mevzuat seçip istenilen mevzuatın altındaki tüm içerikte arama yapabilirsiniz. Bu program offline çalışıyor. Yani internete ihtiyacınız yok. Ancak mevzuat güncelleme özelliği var. Güncelleme almak için internete bağlanmanız gerekiyor. İnternete bağlandığınızda bizim köşe yazılarımızın bulunduğu Vergipedya sitemizin o günkü içeriğine de erişiyorsunuz. Duyuruları da yolluyoruz. Onları da okuyorsunuz. Sayısı güncelleme ile artacak olmakla beraber örneğin 27 kanun, 441 BKK, 1623 tebliğ, yaklaşık 15.000 özelge var içinde. Özelgeleri de örneklendirelim. Özelgeler de kendisine özgü penceresinde açılıyor. Bu program tüm içeriğiyle birlikte ücretsiz, freeware olacak. Bug fix ve code refactor ardından open source hale getireceğim. Böylece isteyen diğer geliştirici arkadaşlarla beraber geliştirme sürecini devam ettireceğiz. Yayınlamadan önce isteklerinizi özellikle iletirseniz yapmaya çalışırız. Şimdilik hoşça kalın.